Hepinize Perşembe gününden günaydın, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Ne yapıyorum? Sabah sabah saat dokuz buçuk çünkü. Canım aşırı derecede pankek istedi. İki haftadır, üç haftadır yapmadım. Ee, biri kahvaltıya geldiğinde yapıyorum genelde. Diğer türlü her zaman yapmıyorum. Bugün böyle canım istedi dedim. Çokella ile birlikte yiyeceğim yani. Onun şeyiyle uyandım böyle nedense. Canım aşırı derecede bir tatlı istedi. Hemen size malzemeleri söyleyeyim. iki tane yumurtam var. iki buçuk yemek kaşığı kadar toz şekerim var. bir su bardağı sütüm var. bir su bardağı un. Vanilya ve kabartma tozum var. Çırpıcı ile yapacağım. Mikseri çalıştırmayacağım. Zaten bununla yapıyorum pankeki genelde. Ben şimdi hemen hamurunu ayarlayayım. Ondan sonra güzel pankekleri pişirelim bakalım. Şöyle yumurtalarımızı kıralım önce. Şekerimizi dökelim. Bir yandan da Instagram için çekim yapıyorum burada. Oraya da artık atıyorum bir şeyler. Oradan da takip etmek isterseniz hemen şuraya bir yere bırakıyorum adımı. Şimdi çırpmaya başlıyoruz bakalım. Şekerli yumurtayı iyice köpürttüm arkadaşlar. Sütümü ekleyeceğim şimdi. Bir su bardağı süt geliyor. Hemen şöyle telefonu da elime alayım. Şimdi unu ekleyeceğim. İyice çırptık yine. Çırpıcımın teli çıktı bu arada. İki kere telini taktım. Şöyle ucu çıktı. Neyse artık. Birazını sonra koyacağım. Bir su bardağı unu yedi ama bir yemek kaşığı daha istiyor arkadaşlar. O yüzden bir yemek kaşığı daha ekleyeceğim. Bayağı bir cıvık oldu bu. E, yumurtanın büyüklüğüne işte o tür miktarlara göre değişiyor. Unu o yüzden böyle kontrollü eklemeye çalışın. Ben bir su bardağını yavaş yavaş ekledim. Ondan sonra şimdi bakın bir yemek kaşığı daha ekleyeceğim. Siz de öyle yaparsınız. Bir yemek kaşığı daha ekledim. Bu yeterli gelecektir aynen.
Şunu da şuradan alayım. Tavamı çıkardım. Bunu da yapacağım arkadaşlar bugün de. Altını böyle biraz yalın ateş gibi yapmayayım da orta ateş yapayım. Biraz ısınsın. Yeterince ısındı. Şöyle birer kaşık. Üç tane pişirebilirim tek seferde diye düşünüyorum bunda, bakalım. Hamurun sonuna geldim. Böyle pişiriyorum arkadaşlar. Birkaç tanesi demin ilk koyduğumda yandı. iki üç tane. Ondan sonra kısık ateşe bayağı bir kıstım. Böyle pişiriyorum bakalım. Pankeklerim hazır arkadaşlar. Çokayla da var. Ondan da koyacağım sofraya. Çayımı da demledim. Kızlarla birlikte yine kahvaltı yapacağız. O zaman bize afiyet olsun. Kahvaltıdan sonra görüşürüz. Azra'nın canlı dersi bitti. Ben de o ara etrafı toparladım. Mutfağımı temizledim. Şimdi kızlarla yüz bire gidiyoruz. Bugün aktüel günü biliyorsunuz. Ee, telefon için tripod gelecekti. Bana Instagram çekimlerinde bazen lazım oluyor. Ee, benim normal kameramın tripodu bir tek kameraya oluyor. Başlığı olmadığı için. Telefon başlığı yok çünkü. Onu kullanamıyorum. Yoksa büyük tripodum var ama küçük şöyle tezgah üstü için. Bugün gelecekti, inşallah kalmıştır. Bir de bu hamur dağıtıcı gelecekti. Bugün biliyorsunuz pank-, pankeki kaşıkla yaptım ama yavaş anneciğim.
İnşallah.
Ee, eğer ondan kaldıysa bir ona bakacağım. Bir de bir iki plastik kap almam lazım buzdolabı için. İstediğim gibi bulabilirsem onlardan alacağım. Şimdi hazırlandık. Artık yüz birde görüşürüz bakalım.
Anne.
Efendim kızım. Yok, gidiyoruz bak. Şuradan başlayalım. Organizerler var makyaj malzemeleri için. on dokuz doksan güzelmiş. Nero'nun tavaları gelmiş yirmi dört doksan. Şu şekilde de var bakın. Daha sonra mini böyle şeyler gelmiş. Porselen atıştırmalık kase diyor dört doksan beş güzelmiş. Şu kaseler zaten vardı. French press var. yirmi dört doksan beş. Daha sonra gel bakalım Duru. Tabaklar gelmiş iki buçuk liraya, çok güzel. Bakın şu rengi çok güzelmiş.
Açıkça, açık hamurda
Arkadaşlar diye ağzını yerim senin. Burada fincan seti eski haftalardan duruyor. Burada bakın iki katlı beş doksan beş e, şeyler var. Kahve ve draje koymak için kahve makinenizin yanına güzel olur. Demlik var yirmi dört doksan beşe cam demlik.
Anne, burada alabilirim.
Efendim kızım.
dokuz doksan olması lazım. Buldum. Burada bakın kurulama bezleri var. altı doksan beş plastik ürünler.
Anne, anne. Bu meyve suyu değil.
Biz şükür marketten geldik. Duru'yu biraz zor çıkardım marketten. Vallahi ter içindeyim şu anda. Fazla bir şey almadım. Zaten şu telefon tutucu için gitmiştim. Tripod aldım mini böyle. dokuz doksandı. Hem de Piranha'nın e, bu marka güzel oluyor. Daha sonra bir paket süt aldım. Kurabiyeler için şöyle besel yağ aldım. Tavuklu pilav yapacağım bugün. E, tavuk göğsü aldım haşlamak için. Bir de bu e, sepetlerden aldım arkadaşlar. İki büyük, iki tane de şöyle orta boy buzdolabında kullanacağım bunları. Şunların içine poşetleriyle birlikte sebzeleri doldurmak için daha düzenli olur diye düşündüm. Bunlara da işte kavanozları falan dizmek için. Yani bir yerlerde değerlendireceğim dolabın içinde. E, dört doksan beşti şunların tanesi. Bunlar da sekiz doksan olması lazım bir tanesi. Böyle arkadaşlar. Burada bir şey yok ama yetmiş iki lira para tuttu burası. Bu on liraydı dediğim gibi. Şu plastikler biraz tuttu. Böyle aldıklarımı yerleştireyim. Ondan sonra bir kahve yapacağım. Buzdolabımı sildim, yerleştirdim arkadaşlar. Hemen en hızlısından tavuklu pilav yaptım. Kızlar da çok seviyor, biz de çok seviyoruz. Tarhana çorbam da var. Bugün başka hiçbir şey yapmayacağım. Şimdi kızları çağırıyorum. Yemek yiyeceğiz. Çorbanın da altını yakayım. Tam kızlarla yemeğimizi yedik. Kapı çaldı ve kargom geldi. Trendyol'dan sofra almıştım. Size söylemiştim biliyorsunuz. Yer sofrası almıştım. yüz kırk beş lira mıydı? Öyle bir şeydi fiyatı da. Ee, şimdi açacağız. Duru benden sabırsız. Bak bak bak. Sofraları, sofraları çok sevdiği için hemen açmak istiyor. Ben yardımcı olayım mı Duru?
Hayır, ben onu...
Kartonu o kadar çok bantlamışlar ki zor çıkardım. Çok da güzel sarmışlar. Kenarlarında böyle bakın zarar görmesin diye böyle köpüklerden koymuşlar. Duru hemen ayaklarını açıyor. Sabırsız Duru. Dur şunları da çıkartalım anneciğim. Şunları da çıkartalım, ablalara öyle gösterelim. Soframı açtım arkadaşlar. Vallahi benim çok hoşuma gitti. Ayakları katlanabiliyor. Demir ayak. Çok da şık duruyor. Böyle bakın papatya şeklinde. Rahat bir dört beş kişi sığar yani sofraya. seksen santim boyutunda almıştım ben. Trendyol'a bakabilirsiniz dediğim gibi. Paketi falan da çok özenli geldi. Hiçbir zarar görmemiş. Kenarlarını da güzel havlu, şey havlu demişim, köpüklerle kaplamışlar. Benim emektarım da anneme vereceğim dediğim gibi yufka açması için o kullanacak. Bu yeni sofrada yerini alacak. Duru bayılıyor sofralara biliyorsunuz. Ben şimdi kartonları falan e, toparlayacağım. Kapının önüne çıkartayım.
Wow, düştü.
Beğendin mi yeni sofranı?
Anne, burada mama kedi hadi.
Evet, bunda yeni kahvaltılar yapacaksın. Beğendin değil mi?
Ve de.
Çok güzel. Be- ben beyaz tercih ettim.
Bir tane.
Üstüne her türlü tabak olur diye.
Anne, anne, çocuk çağ
Her rengi de vardı orada efendim.
Artık yarın kahvaltı yaparız.
Evet.
Saati yine bir yaptık arkadaşlar. Alıştınız zaten benim artık bu gece bire kadar oturmalarıma. Biraz arkadaşlarla konuştuk. Bir iki arkadaşımı izledim. Sonra Instagram'da biraz zaman geçirdim. Bugün orada bir çekiliş başlattım akşamüstü. Daha doğrusu akşam ben tekrar yüz bire gitmek zorunda kaldım. Alacağım bir iki bir şey vardı. yüz bire gittim. Orada bir fincan takımı çok hoşuma gitti. Aynısı bende de var. Bana havacığım hediye getirmişti Samsun'dan arkadaşım. Onun bir değişik modeli yüz birde iki tane kalmıştı. Onu aldım. Çekiliş başlattım Instagram'da. E, hatta oraya gönderinin altına şartları falan yazdım. Eğer katılmak isterseniz hala devam ediyor. Cumartesi akşamı sonlandıracağım. Instagram'a özel bir çekiliş. Hani oradaki yeni takipçilerime özel. Çünkü bu ara oraya yeni takipçilerim bayağı geldi. Ee, orada yaptım. YouTube'da da yapacağım inşallah. İlk oradan bir başladık bakalım. Bismillah dedik. Kahve fincan seti veriyorum. Şuraya bir yere resmini bırakırım arkadaşlar. Gelmek isterseniz, katılmak isterseniz dediğim gibi cumartesi akşamı son bulacak. Yani öyle bir anda oldu. E, fincan takımını aldım, geldim. Kendi alacaklarımı da aldım. Sonra çay falan içtik. Rıza geldikten sonra yemek yedik. Mutfağı toparladım. Bir ara Duru'nun kolu çok ağrıdı. E, ablasıyla didişirken böyle Azra'nın bir tane defterini almış. Azra da onun defterini yırtmasın diye elinden alırken Duru'nun kolunu çekti. Sanırım omzu incindi. Biz doktora getirelim dedik. Hatta bir ara bayağı bir ağladı, böyle uykudan falan kalktı. Tekrar salladım onu. Bu farmasinin yatıştırıcı kremi var. Ee, onunla birlikte ovduk. Hem burasını hem bileğini. Ee, dedik dayanamayacak gibi olur. Hani kırık ya da çıkık olsa, öyle bir durumu da yoktu. Gayet güzel uyudu. Uykusundan ama ağlayarak uyandı. Herhalde korktu, bilmiyorum. Şimdi de tekrar geri uyudu. Uyuttum onu. O yüzden kamerayı çok fazla elime alamadım. Ee, onu uyuttuktan sonra tekrar geldim. Dediğim gibi o saatten beri de Instagram'da yorumlara bakıyorum. Çekilişe bayağı bir talep var. Ee, bayağı bir yorum birikti. Onlara falan baktım. Ee, zaten siz de gelirseniz Instagram'a orada görürsünüz detaylarını. İnşallah cumartesi günü herkese bol şans diliyorum. Kime çıkarsa benden güzel bir hatıra olacak. Ne verebilirim diye düşündüm. Kahve seven bir insan ilk başta tabii ki bir kahve fincanı hediye etmeli diye düşündüm. Öyle bakalım. Hayırlısı olsun o konuda da. Böyle başka bir şey yapmadık yani akşamdan beri. Dediğim gibi Duru'nun eğer e, ağrısı ya da sızısı fazla uzun sürseydi onu acile getirecektik. E, baktık uyuyakaldı. Hani öyle çok büyük şey yapmadı. Hani büyük tepkiler vermedi. Sadece buram acıyor, işte burasını gösteriyor falan. Sonra da onu ovduk. Güzel buralarına masaj yaptık kremle birlikte. Ondan sonra geri uyudu. İnşallah sabaha bir şey kalmaz bakalım. İşte çocuklar böyle kendi aralarında didişirken e, olabiliyor bir şeyler, çok dikkat etmek lazım. Azra da çok üzüldü sonra. Erkenden gitti yattı. Onun ağlamasını duyunca.
E, ben bir şey yapmadım diyor ama ben o çekişmelerini gördüm. Hani defteri elinden almak için yaptı aslında. Ama kolunu hani zarar vereceğini düşünemedi tabii ki. Öyle inşallah sabaha bir şey kalmaz bakalım. Böyle arkadaşlar bir günü daha bitirdik yani dediğim gibi. Su içmeye geldim mutfağa, artık suyumu içeceğim. Videomu düzenleyeceğim. Ondan sonra da ben de yatarım. Gözlerim artık yat diyor zaten. Yarın görüşürüz inşallah kısmetse. Kendinize iyi bakın. Instagram adresimi tekrar buraya bırakıyorum. Ee, zaten artık ezberlediniz. Oraya da gelenler var bayağı. Orada da bayağı bir büyük aile olma yolunda ilerliyoruz bakalım. Desteklerinizi esirgemiyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ederim. Bir teşekkürüm daha var. Kayınpederime çok geçmiş olsun diye yazanlar oldu. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim kimseye dermansız dert vermesin, hastalık vermesin. İnşallah herkes şifasını bulsun. Öpüyorum sizi. Yarın görüşürüz. Hoşça kalın.